Arkadaşlar herkese merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle güzel Antep yöresine ait alinazik kebabı nasıl yapılır onu yapacağız. Tencerede iki yüz gram kıymam var. Güzelce suyunu çektirdim. Maalesef o aşamayı çekemedim. Telefonumun azizliğine uğradım. Çünkü telefonum çaldı. Ardından yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ekledim. Kıymamı güzelce kavuruyorum. Kıymanızın güzel kavrulmasına özen gösterin. Yemeğinizin lezzeti de sırf bununla alakalı olabilir. Burada doğrayıp hazırladığım bir adet orta boy kuru soğanım var. Kıymamla soğanımı da güzelce kavuruyorum. Bir dakika kavrulsa yetecektir. Burada bir adet yeşil biberim var. İnce ince onu da doğradım. İç kısmını aldım, tohum kısmını. Güzelce soğanımla beraber biberimi, kıymamı birkaç dakika kavuracağım. Daha sonra domatesimi, salçamı ve buradaki baharatlarımı ekleyeceğim. Burada bir adet orta boy domatesim vardı. Onu da ekledim iç harcıma. Kıymalı harcıma pardon. Burada iki tatlı kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı kadar da domates salçası, onu ekliyorum. Burada tuzum ve karabiberim.
Güzelce hepsini kavuracağım. Çok pratik ve gerçekten çok lezzetli bir yemek oluyor. Çok da vaktinizi almadan hemen hazırlayabileceğiniz bir yemek. Salçamın her yere gelmesi için karıştırıyorum güzelce. Kıymanızı kuzu kıyma tercih ederseniz yemekleriniz tabii daha lezzetli olacaktır. Artık damak tadınıza göre siz ayarlayabilirsiniz. Alabilirsiniz. Dana da kullanabilirsiniz. Ben orta yağlı kuzu kıyma kullandım. Kıymalı harcın pişmesi için yaklaşık bir yirmi dakika ağzını kapattım. Kısık ateşte kavrulmayı bırakıyorum. Evet. Kıymalı harcım kavruldu. Üzerine birazcık maydanoz ekleyeceğim. Şöyle karıştırıp kenara alacağım. Kıymalı harcım şu an hazır. Hemen kapağımı kapatıyorum. Tenceremi buraya alıyorum. Hemen Ali Nazik kebabımın patlıcanlarını hazırlayacağım. Burada tereyağım var, çok az. Bir yemek kaşığı kadar tereyağımı tencereme aldım. Burada yazdan közleyip buzluğa attığım patlıcanlarım var. Tabii yazdan yapınca hazır oluyor. Uğraştırmıyor sizi. Ama sizin hazır buzlukta yoksa fırında közleyebilirsiniz. Tek yapmanız gereken patlıcanlarınızı soyup temizleyip yağlı kağıda sarıp fırında közleyebilirsiniz. Daha kolay olacaktır böyle.
Patlıcanlarımı da tencereye alıyorum. Burada maksatımız pişirmek değil. Sadece hafif ısınmasını istiyorum. O yüzden de şöyle birkaç dakika tereyağında çevireceğim patlıcanlarımı. Görseli gerçekten çok şık oluyor. Arkadaşlar, yani davet masalarında bile yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi çok rahat bir şekilde bir saatte hemen hazır menü. Ve yaptığınızda gerçekten değiyor. Asla pişman olmayacağınız bir tarif. Bu şekilde patlıcanlarımı bir üç dört dakika falan, e, yağda ısınmasını bekleyeceğim. Patlıcanlarım istediğim ısıya geldi. Hemen karıştırma kabıma alıyorum. Şuraya. Burada bir kase yoğurdum var. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Burada sarımsağım ve tuzum var. Bol sarımsak ve tuz. Şöyle güzelce karıştıracağım. Hemen patlıcanlarımı da yoğurdumun içine ekliyorum. Karıştırma işlemini tencerede yapmayın arkadaşlar. Yoğurdunuz kesilebilir. Hemen burada karıştırıyorum. Güzelce yoğurdum, patlıcanım. Bol sarımsaklı harika bir tat oluyor.
Kıvamı tam da bu şekilde. Karıştırma kabını şöyle alıyorum kenara. Hemen servis aşamasına geçelim. En sevdiğim diyebilirim. Servis tabağımın orta kısmına yerleştireceğim. İsterseniz porsiyonluk şekilde de hazırlayabilirsiniz. Ben ortaya servis tabağı hazırlamayı tercih ettim. Ama siz isterseniz aynı şekilde hazırlayıp porsiyonluk da yapabilirsiniz. Artık nasıl sunmak istiyorsanız o şekilde. Buradaki kıymalı iç harcımdan ekliyorum. Kokusu gerçekten harika oldu.
Evet. Ve final yemeğim hazır. Deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet olsun. Videolarımın devamı gelmesi için lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Deneyecek olanlara herkese afiyet olsun şimdiden diyorum.